Hayatta kalıyoruz. Önce de tabii ki de klasik ağacımızı keselim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Umarım oyunu bitirebilirim. Çünkü ben <laughs> Nether'a hayatımda hiç gitmedim. İlk kez gideceğim bu videoda sizinle birlikte. Nether'a diyorum, pardon, Enderman'lerin yaşadığı yer. Şu Ayhan taş. Şu taşları şöyle şunları çevirelim. 16 tane çıktı. Ha. Guk sonra. Evet, 8 tane eledim. Ağaç üstümde 13 tane kaldı. Tamam. Bu benim üstümde yer kapladığına göre. Bayağı bir kasılmam gerek benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben biraz da yıkım. Evet, bu kadar bence besti. Klasik. Buraya bir tane baltamızı yapıyorum. Bir tane de bunu yapıyorum. <clears throat> Bu arada ben oyunu bitireceksem arkadaşlar benim bayağı bir oduna falan ihtiyacım var. Çünkü dünyada oyunu bitirmeye çalışacaksa ben madene inmem gerek. <clears throat> Neden mi arkadaşlar? Çünkü bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Benim yatağa da ihtiyacım var yani. Oha, maden buldum. Şöyle madene inelim de creeper falan beni öldürmez umarım. Bir tane kılıç yapacağım kendime. Şöyle şu koy. Kılıç. Çünkü kendimi korumam gerek. Ve maden büyüktü. Burada hayvanlar da vardır. Neden bir şey yok ya madende? Neyse arkadaşlar, o zaman ben burada sonu neden var? Bakın arkadaşlar, ben çok üzülüyorum böyle şey olduğunda. Çünkü ben artık madenlere merak göstermeye başlamışım. Nedense böyle merakım var madenlere artık. Korkmam artık. Necə diyeyim size, korkmayın da canlılardan. Bir tane creeper'dı da çok hasar vermiyor. İndi mən maden axtarışına çıxmışam. Qoyun buraya.
Tamam, koyunumuzu öldürdük. İlk koyunumuz. İkinci koyunumuz. Ve bu Minecraft'ta renk falan farkı yoktur. İstediğimizi öldürüp rahatça alabiliriz. Benim yemeğe de ihtiyacım var çünkü acım. Ben niye bunu öldürüyorum? Kılıncım var ne güzel. Tek vuruşta öldüren kılıncım. Etim de var şükür. Hayır, şimdi aldım. Ay sevinmiştim koyun gördüm diye. Neyse. Uf, arkadaşlar ben hemen mağara bulup geleyim o zaman. Arkadaşlar arzuma çattım sonunda buldum. Arkadaşlar buldum böyle maden. Demir falan bulmayı istiyorum. Çok kömür. Demir buldum. Klasik demir buldum. Hele bu kadar. Ne çıktı? 2 tane çıkmış. Aha kömür. Çok bereketli bir yer çıktı bura. Tamam arkadaşlar. Şöyle buraya ineceğim. Şunu şöyle koy. Çubuğa ihtiyacım var benim onları yapmak için. 4 tane yaptım ışık. Ben neden açığım ya? Neden açığım? Canım full değil. Neden ben buraya düştüm? Arkadaşlar hemen şimdi geliyorum, tamam? İncanlarım. Evet arkadaşlar. Buradan pişen kömürlerimizi alalım. Ve böyle demir. Bayağı bir demir tıkladım arkadaşlar. Ve ölüyordum ve yemeği pişirdim. Şöyle nerede işte etim, 2 tane domuz öldürmüştüm. Domuzların biri yanımda ve aç kalmamak için onları öldüreceğim. Aslında arkadaşlar ben yine <laughs> hayatta kalmayı durduramadım. Gittim arkadaşlar. Sadece bir tane hakla hazır moda girdim ve bu kadar demir yaptım kendime. Demir blok aldım ve bu kadar demirim oldu. Kendimi korumalıyım arkadaşlar. Çünkü çok tehlikeli ve korkuyorum. Sadece bir hakkım oldu ve bununla da bunu yaptım. Bunları aldım. Ve bir de ve sizin şerefinize, sizin şansınıza yaptım bunları. Bir tane bunu yapalım. Bir tane bunu yapalım. Bir tane de bunu yapalım arkadaşlar. Değil mi? Yapabiliriz. Hadi giyebiliriz onları da. Bakalım.
İki göğüslük yapmışım. Neyse hediye kalsın ve burada kalmış bir tane. Demir demir olmuş demirde. Bunu yakmak isterdim ama benim çakmak bloğuna ihtiyacım var. Ve çakmak bloğu çakmak yapacağım arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum o zaman ben. Burada hazırdan almayacağım. Size göstermek istiyorum. Şurası çok büyüktü ve arkadaşlar çıkamıyordum. Ölüyordum, ben de girdim hazır moda. Gel buraya. Yiyeceğim. Hayır. Arkadaşlar bu ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.